Living on my mind for like way too long. In my room I lay write a song.
Büyü hızı bir şey yaramıyormuş ya. <laughs> Amına koyayım. Bayağı biliyor ya oyunu. Sorma. Hızlı saldırıyla oyuna başlayan 5 IQ amına. Bak bak hala aynı şey yapıyor ya çocuğum benim. Anasının amıymış ya abi. Çocuk rastgele tuşlara bastı aldı bir de, şaka gibi ya. Komik abi oyun. Gerçekten komik.
Living on my mind for like way too long.
Ve ben bir ninja saçını takayım bakayım, bu savunma pusatı ya da şey var mı ona bakalım bir değişik.
In my room I lay write a song.
Normalde bunu kesmek istemem de düzlerden anlıyoruz. Sonuçta biliyorsunuz. Zehirin gitmesi. Ninja vs'de zehir bekliyor. Hızlı saldırıya başlıyor. Harika ya. Bayağı İyi savaşçısın kanka. İsmin hakkını veriyorum. Aptal amına koyayım. Kaç? 1900 mü? Vay orospu çocuğu. Sende varmış yüzük kanka. Ne iş? Eşek mi sikiyorsun? Yoksa. Bu arada HP STR'yim. Ben HP STR'yim. 2100 yemen lazım. Adam ona rağmen bir de kaybetmiş ya. Senin ananı sikeyim ben. Saç falan da çıkarmışım. Kostümüm yok. Eşek mi sikiyorum kanka? Dur bekle. 2K. Hatta 1900. 1900. Benim 2100 vurmam lazım. Abi üf, çocuk sikmeye çalışmayın ya. Kardeşim. Nasıl nereden biliyorsun? Amına kodum salağa. Sen oyunu zaten bilsen üstümdekini antika olduğunu bilir. Kostüm giymez. Neyse. Kayıt aldık. Sıkıntı yok. İnşallah. GC'den gidersin. Ha dur. Kanka. Çok iyi denk geldin. Saldırın hazır mı? Senin. Hazır mısın? Bu salak yüzük takıyor. Kayıt da var da hasarlar belli. Bir de inkar ediyor. 100 atsın sana. 1900 atıyorum. HPSTR'yim. Saç taş takılı şu an. Yat aşağı falan yazıyor eşek amına. <laughs> Nasıl gitti lan? <laughs> Kayıt yapmadan önce size şunu da göstereyim. Keke tüm savunma itemlerin takılı mı? Tamam. Sağ olasın. Hasar gösteriyorum. Arkadaşlar yüzüksüz şimdi o videoda zaten 1700'den 1900'e çıkıyor hasarım ninja saçı taktığım zaman, yani ninja'ya karşı. Bak şimdi bak 2143, 2100, 2100 kaç oluyor? 107, 2145 gördük, güzel. Bak şimdi zaten bizim HPSTR olduğumuz için vurmamız gereken hasarlar beyler bu şekilde. Burada Şah'ın genel kitlesi enayi orul orul orospu evladı olduğu için. Tamam mı? Ha bak o adam da bana şey yapsın. Aç piç. Sen de vur bana. Taşlı da el yoksa tak vur. Taşlı el yoksa verim. Tak da vur ikisiyle. Tamam, ikisiyle vursana. Şimdi beyler bak bıçak savunma, bıçak savunma, bıçak savunma ve bıçak savunma. Sen HP HP muhtemelen çocuk HP HP misin diye soralım. Oha lan HP STR mi? Eksiğim mi var çocuğun yoksa antika taktığın için mi? Dur bakayım. Dur bakayım. Vur şimdi.
Canın kaç K? Tam 28K mı? Tamam, sıkıntı yok. HPP'ymiş. Abi HPP 2 şey kaç vuruyor? HPP ben size söyleyeyim. Kaçtı? 2000 vuruyor. HP STR 2100 vuruyor. STR STR'de 2200 vuruyor beyler. Tamam mı? Arkadaş vur kanka. Bak arkadaşa da verdim saçı. Çocuk taktı, HPP olduğu için 2000 vuruyor. Biz de amına koyayım. Şu an bizim 2100 normalde hasarımız, 1900 vurmamız lazım diyecektim. 1951 geldi. Şöyle göstereyim. Yani az önceki orul orul orospu çocuğu şu REDEMON LONCASININ EŞEK SIPASI var ya. Bu hem yüzük taktı hem kostüm taktı hem kafamda üstümde antik, kafamda da şaman saçı takılı, tamam mı? Ona rağmen el verdi orospu çocuğu. Yok yok, zaten biliyorum. Videoda göstereceğim. Sağ ol balım. Teşekkür ettim. Edite kaçar ben. Saç kalsın.